Yunus Emre.
Selam YouTube ailem.
Efendim.
Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Biliyorum biraz yavaş ilerliyoruz ama şimdi bakalım devam edelim.
Az buçuk.
Bu sefer bana yardım edecek bir insan da yok biliyor musunuz? İlk defa gündüz vakti bir korku oyunu. Yine her zamanki gibi yayındayız. Işıkları kapatmadık ama ritüelimiz olan led mumlarımızı yaktık. O zaman devam ediyorum.
Efendim Akif.
Ne diye?
Yani İspanyolca biliyorsan Türkçe konuşmasını rica eder misin? Türkçe dışında bir
Tamam.
Ya da hiç cevap vermesin.
şey istenilmiyor.
Şimdi benim nelerim vardı? En son nerede kaldım ben ya? Ah, altı tane bu. Elektrik... Ha, oklarıma bir bakacağım. Benim elektrikli okum var değil mi ya? Var. Şunu bir şöyle yapsam. Hmm. Etkisiz hale getirebiliyormuşuz düşmanı. Hadi bakalım. Gidiyoruz. E, gündüz de olsa korkutuyor beni, onu fark ettim ben ya. Arkadaşlar burada tekrar hatırlatayım. Twitch Tuğba Özübek. Hepinizi yayınlara bekliyorum. Of. Allah bunları bildiği gibi yapsın ya.
Ne oldu abla ya?
Yok bu şey ya. Artık tepki veremiyorum korkudan.
Ha, ben de bir şey oldu zannettim ya.
Yok canım, ne olacak? Aa, bunları kıramıyor muyum?
İyi, İyiyse sıkıntı yok.
Aha, harita parçası bulduk. Çok iyiyim, çok. Sesim kesildi. Böyle bir iyilik yani. Aa, uyu şuraya. Lan. En son asansör bozuktu. Biz tepelere bir yerlere çıkmaya uğraşıyorduk. Keskin nişancılık yaptık, onları kestik. Aa, oyunun bilgisini düzeltir misiniz bu arada, yayın bilgisini?
Hemen düzenliyorum.
Sağa sola bakmasam bile hiçbir şey yok mu burada? Bir tek çekil bir. Asansörün dibinde miyim ben? Buralarda bir şey yok. Tamam. Canım çekil. Yürüyor şu an. Yürüdüğüme göre bir şeyler incelen. Oo, iyice yukarı çıkmışız ya. Ne oldu bu kadar döndün?
Think Kidman is okay? I don't like that they used her as bait.
Kendi oldu.
Almost like someone's toying with us.
Yani bir kızı kurtaracağız diye.
Oy.
Hang in there. Just a little further.
Başımıza gelmeyen kalmadı. Ben niye yürüme moduna geçtim ya? Anam.
E ne güzel işte etrafa bakıyoruz, görüyoruz.
Bakıyoruz da.
Manzara güzel.
No, that's not.
Koşma. Koştu. Vallahi adamın kafasını şak diye kesti. Bak benim enayiye bak.
Elle paça güzel olur daha şimdi.
Ya benim yayın moderatörlerin nasıl izlediklerine bak. Adamın kafası kesiliyor geldi. Evet, ortağım sayesinde koşturdu koşturdu tuzağa yakalandı. Şimdi bir de onu da ele geçirdiler. Ben niye her seferinde iki tane enayiyi kurtarmaya uğraşıyorum ya?
Joseph!
Aa ne kadar ayıp. İnsanlara niye enayi diyorsun şimdi?
E, tuzak olduğu çok belliydi. Koştura koştura gitti. Takıldı, aradaki şeyi de yıktı ya. Hmm.
Adam belki hata yapmıştır. Ne olacak ya?
İyi de dinlemedi bile beni.
Aga be. Ona da kızalım mı seni dinlemediği için?
Kızalım. Ve ben mesela şimdi buradan nereden gideceğim? Hadi bul bakalım. Yıktı her yeri ya. Aha benimkini de kafasına koydular. Aha kestiler. Ay.
Oy.
Var ya çok kötü oldum, yalan yok.
Kelle güzel uçtu ha.
Yokmuş ki benim şey. Bir şekilde benim onları kesmem lazım buradan ki arkadaşımı vurmasınlar.
Arda diyor ki abla oyun bitti kapatabilirsin.
Abart. Ama olmuyor. Dur anladım. Aa bu sefer geç kaldım. Şöyle olacak. Yine geçti ya. Tamam anladım mantığı. Hemen kafalarını sıkacağım tak tak. Kurtaracağım benimkini. Dayan kardeş. Geliyorum. Ben de o silahı doldurana kadar yani.
Hadi nerede bunlar? Ha şurada. Gel buraya gel gel. Senin kafana bir sıkayım. Yine mi ya? Tek başına da olsa oluyor ya. Aa vallahi sinirim bozuldu. İkisini aynı anda şak şak hemen mi kesmem lazım? Ben de dedim ki hani birini öldürdükten sonra biraz daha elektrikli okla düşmanları şey diyor da benim elektrikli okum yok canım, kusura bakma.
E sağa sola baksan belki olabilir.
Ama çok hızlı gidiyorlar. Vaktim kalmıyor ki. Benim buradan geçmeden hemen onları pat diye öldürme. Şurası bak boşa gitti bak. Hadi. Ah! Sinirleniyorum şu an. O kadar hızlı nasıl yapayım? Denk getiremiyorum zaten. Dondurucu okum var mı benim? Oklara bakacağım şimdi. Sürekli ok uyarısı verip duruyorsun bana. Dondurucu başlı ok. Aa niye vurmadı? Aa, ben yine yapamıyorum. Ben de şey şarjörü değiştirmeyi unuttum. E, öyle ya. Öyle vallahi. Dakikasında kanser ettiler beni ya.
Demek ki neymiş? Gündüz zamanı korku oyunu oynanmazmış.
<laughs> Alakası ne ya? Çok istekli başlamıştım ben.
Ben sadece tahminde bulundum ya. Bir şey demedim.
Şu an çok sinirli olduğum için şey oluyorum, farkında mısınız? Böyle kötü bir şey dediğiniz zaman anında sinirleniyorum.
Papatya çayı verelim ablama.
Dondurucu ok atıyorum, donmuyor da hayvan. Hayvan. E ben ne yapayım şimdi, ne yapayım? Ben sabaha kadar burada bunu mu kurtarayım? Sen de niye beni dinlemedin? Koşa koşa gittin. Öldün orada. Geberdi mi bu?
You okay? I'm fine. No need to worry.
E iyisin tabii. İki saattir uğraşıyorum.
Nasıl gideceğim ben onun yanına ya? Ha iyi. En azından bunu akıl ediyor. At. At. Buradan geçerken düşüyormuş.
You should have just let them.
Huh?
Aha.
What the hell?
Aha. Aha.
It's just a matter of time. It's better this way.
Bizimki kafayı sıyırdı.
What the fuck?
Anlık gidip geliyor kafası. Eyvah.
Cover me.
Let's go.
Nereye gidiyoruz canım? Ha, hakikaten nereye gidiyoruz biz? Oha öldüm. <laughs> Allah Allah. İnşallah başa sarmaz. Ben bugün oynayamıyorum ya. Yok.
Cover me.
Let's go.
Siyah beyaz diye bir şey yok be, sen de abart. Hayır, yanlış silah aldım. Ben burada şey değiştirene kadar adamım ölecek. Ha! Bu nasıl kolsuzluk? Vallahi sinirliyim. Gel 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 gel. O Oo, kolsuzum ama ikisini birden öldürdüm. Ne haber? Tabanca çalış daha hızlı. Tamam.
Daha neredeler? İçlerinden bir şey çıkmadı mı bunların? Heh. Bu da yansın, bir şeyler çıkabilir içinden.
Hurry! This way!
Lan ben neredeydim, nereye gittik? Oo. Bir şırınga yapacağım.
Joseph, are you all right?
I... I... Yeah.
Bizim Joseph kafayı sıyırıyor da hadi bakalım. Bu niye öyle oldu ya? Bunun şeylerini değiştirsem verir mi? Şöyle yapsak. Şu neyin? O başka bir şeyin. Şunu değiştirsek. O hangisinin ya? Tabancanın mı tüfeğin mi anlamıyorum. Tüfeğiymiş bu, tamam. Bunu da aldık.
Does it seem a little harder to move lately?
<clears throat> Tabii ki zor. Bu kadar şeyden sonra nasıl? Şunu da bir tane sıktık mı? Heh, canımız full'e yakın olsun. D C'de misiniz? Ses vermiyorsunuz.
This looks like some kind of a marketplace. It looks deserted, just like everywhere else. We ought to keep moving.
Canım.
Budayız abla budayız.
Tamam. Bunu da şeyini değiştireyim şöyle. Burada ne var? Hmm, açılmıyor musun? Sandıksın. Evet, açılıyorsun. Hmm. Nasıl tutuyorum işte.
Her yerde bir tuzak. Ben hala zıplayamıyor muyum? Sözde dedektif.
Father was a stern man, proud, and I thought intelligent.
Babam sert bir adamdı, gururluydu ve ben akıllıca düşünürdüm ama aynı zamanda dindardı da bir mümindi.
But he was also pious, a believer. Somehow he always supported the church no matter what the newspaper said.
Bir şekilde her zaman kiliseyi destekledi. Gazetelerin ne yazdığının önemi yoktu. İddialar mutlak olsa dahi el sallayıp geçer giderdi.
He waved away the allegations as if they were infallible. The wretched, the vermin, the stern, all were taken in by that church.
Sefiller, hasaratlar, haşeratlar, zavallılar. Kilise hepsine sahip çıkardı.
They were promised salvation and eternal life.
Her birine kurtuluş ve sonsuz yaşam vaat edilmişti.
But there's nothing they could promise that I couldn't take away.
Ama benim alamayacağıma söz verebilecekleri hiçbir şey yok. Ya bu kilise neymiş böyle ya? Her şey kilisenin şeyinden çıktı ya. Değil mi arkadaşlar? Sonuç hep bir kiliseye bağlanıyor. Burada bir şeyler var mı? Yalnız burası bayağı büyük bir yer. Ben bayağı bir şey toplarım gibime geldi. Şuraları falan gezeyim bakayım. Mutlu dolu. Kilise kutsal. <laughs> Ama yani ne vaat ettin de insanları zombiye getirdin sen? Özledin mi diye sorsana bir bana. Ha, bu üçlüymüş zaten. Hı? O da tamam. Bunun içinde bir şey yok mu? Bunun içinde bir şey yok mu? Umut abi gelsin anlatsın. Umut aynen gelsin anlatsın. Vur kız. Ha, buna vuramadık. Şuraları iyice gezeceğim.
Yalnız balta tek seferlik kullanım olmasa çok iyi biliyor musun? Ortadan ikiye yarıyor zombileri. Butcher. Burn, butcher, burn. The Witcher'da sahne vardı ya. Al al al. Oynamadım bilmiyorum. Yok oyun değil dizisinde. <laughs> Dön dolaştım. Aynı yere geldim. Şimdi buradan bir yere içeri falan mı girmem lazım acaba? Ya tavaf ettik burayı. Bu ne kapı? Yok açılmıyor burası. Açılmıyor mu? Aynen açılmıyor. Çıkış yolu bulmam lazım. Ben de Henry Cavill için izlemiştim. Ben geçsem nasıl olur? Çıkabiliyor muyum? Geç geç. O binlik. Benim adamım nerede? Buradan zıplayabilir miyim? Yok zıplamıyor daha. Of. E hadi söyle bakalım fikrin var mı Joseph'ciğim? Şu arkaya geçmem lazım benim. Nereden çıkacağım ben? Buradan şöyle çıksam. Şöyle zıpla. Hayır. Yeter seni dinledim zaten ya.
Father was a stern man, proud, and I thought intelligent. But he was also pious, a believer. Somehow he always supported the church no matter what the newspaper said.
Fikir vereyim bakayım. Nereden çıkabilirim arka taraflara?
He waved away the allegations as if they were infallible. The wretched, the vermin, the stern, all were taken in by that church.
Diyorum oraya.
They were promised salvation and eternal life.
Gerçek hayatta daha çabuk tırmanırsın.
There's nothing they could promise that I couldn't take away.
Şurada bir kapı var. Şunu denesem. Kapılar genelde kilitli oluyor ya. Ondan hiç denemedim.
Hı hı. Hayret. Yine sinematiğe geçtik. Bizim adam ölüp gidecek ya öksürürken.
Where do you suppose we are?
More like when? This architecture seems straight out of the Middle Ages.
Yeah, but there's electricity. Elevators. This place can't be real.
It's like jumbled up memories.
E ne demek anılar kadar karışık? Her şeyi bir gizemli hale getirmeyin ya. Bence ben birazdan korkacağım. Bak öksürüp duruyor. Aha kan kusuyor. Güzel yardım ediyordu bana ya.
Let's hide out in here for a minute.
Evet, yine milyon tane çıktı.
Is this what it was like, Seb? After the accident?
Well, I never put a gun to my head.
No, of course not. Just quietly sank into a bottle.
Ben kazada eşimi mi kaybettim?
We can't all be perfect. It never affected my work.
Bence öyle.
But hey, you read the I A report.
You know I didn't report you because I was worried about your work, Sebastian.
What else is there? We don't have time for this. I need my partner here.
Evet, gerçekten ihtiyacım var.
I'm counting on you.
Adamı iyi gaza getirdik. Evet YouTube ailem. Burada sonlandırıyorum. Merak ettim bakayım ne olacak. Bizimki herhalde yavaştan gidici. <laughs> Ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.